Hayat İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm değerli kardeşlerimiz. Nijerya'da Kano ilçesindeyiz. 200 kişilik yetim ve eğitim merkezindeyiz. Yetim hamiliği projemizde devam ediyoruz inşallah. Değerli kardeşlerimiz, bugün Hacara Haşim ablamızın yanındayız. Kendisi 30 yaşında. 3 tane yetim çocukları var. Maalesef onun kocası malaria hastalık sebepten vefat etmiş. Arkasında 3 tane yetim çocuk bırakmış. Allah ona rahmet eylesin, mekana cennet eylesin. Değerli kardeşimiz, bu kadın bir haftadan beri bizim yanımızda geldi, yardım istedi. Durumu çok kötüydü. Ona yardım isteme video çektik, sizlere gönderdik. Siz değerli kardeşimiz hemen cevap verdiniz. Allah sizlerden kabul etsin. Bayram Oğuzcan ve ailesinin hayrına bir senelik masrafı karşılandılar bu aileye. Allah sizlerden kabul etsin. Rabbim karşınızda çıkarsın inşallah. Artık şimdi yemek içmek parası o aileye olacak inşallah. Allah sizlerden razı olsun. Ekim masrafı Naira olarak vereceğiz. Nijerya para olarak yani vereceğiz ona. Allah sizlerden kabul etsin. Rabbim karşınızda çıkarsın.
An gode, an gode, Allah saka da alheri, an gode, an gode, an gode, an gode, Allah bada lada, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, an gode, an gode, an gode, an gode, Allah saka da alkhairi, Allah bada lada, bada lada, an gode, an gode.
Allah sizlerden kabul etsin diyor. Allah sizlerden kabul etsin. Allah sizlerden kabul etsin. Nagodi, nagodi de teşekkür ederim yani demek. Allah sizlerden kabul etsin. Rabbim karşınızda çıkarsın. Değerli kardeşlerimiz, yüzlerce böyle kadınlar yetim çocukları yanında kalıyorlar öyle. Kimse onlara bakmıyor. Onlara beraber inşallah sahip çıkacağız. Rabbim karşınızda çıkarsın. Afrika'dan selam ve duayla.